40 yaşındayım. Hayatım boyunca hiç çalışmadım. Bunu nasıl başardınız diye soracak olursanız şöyle. Hiç çalışmadan borç alarak hayatını idame etme sanatını öğrendim. Bakın, borç almada önemli şey nedir? Önce güvenini kazanacaksın. Gerisi zaten geliyor. Bana gelir mesela ki abi varsa 1000 lira 1500 lira borç verir misin? Yeteneksiz adam. Hayatta vermem. Öyle borç istenir mi ya? Ağzın dolu olsun. Bol iste. Bol iste ki diyeyim ki vay be ne yetenekli çocuk. Avınıza yaklaşacaksınız. Sanki şu kötü durumda oymuş da sen çok iyi durumdaymışsın gibi göstereceksin. Borç para istemenin günü vardır. Ne zaman? Cuma günü. Ne zamana kadar istenir? Pazartesiye kadar istenir. Ama o meblağı senin için önemsizmiş gibi söyleyeceksin. 100 bin 200 bin at bana ya. Yani o ses tonu bile öyle olacak. Kendini öyle bir pazarlayacaksın ki var ama şu an yok, yoksa beni biliyorsun. Başkasından aldığın borç parayla başkasını iyi görüneceksin. Kuyruğu dik tutacaksın. Ya sen zaten parayı aldın mı? Aldın. Bırak. Müsait değilim. Kaçıyor muyuz? Ki kaçıyoruz. Ya sen de çok darladın. Aşk olsunlar. Biz bu kadarlık adam mıyız? Yani hep karşı tarafı mahcup edeceksin. Hani sen çok düzgün, dürüst adammışsın da karşı taraf yavşak. Öyle psikolojik baskı yapacaksın. Bakın, yapılan yanlış şu. Ortadan hızlı kayboluluyor. Hayır, kaybolmayacaksın. Hep onun yanında duracaksın ki senden o parayı belli bir süre istemeye utanacak. Sen yavaş yavaş kopacaksın. Uzaklaşınca diyeceksin ki birader senin parayı toplamak için çalışıyorum ben. Beni bu kadar sık boğaz etme dedin. Dedin. Aradan bir sene, 1,5 sene geçti mi? Para değerini kaybetti mi? Senin işin görüldü mü? Görüldü. Başka bir av buldun mu? Buldun. Artık ona ihtiyacın kalmadı mı? Kalmadı. Onun parasını verecek misin? Vermeyeceksin. Nasıl vereceksin? Parça parça. O senden gelecek olan kendi parasına şükredecek. Halbuki o para kendi cebindeyken onun için çok kıymetli değildi. Ama sana verip geri alması çok zor olduğu için çok kıymetli bir hale geldi. Borç yiğidin kamçısıdır, kırbacıdır. Vuracaksın kırbacı.